iki yüz seksen bir ezber sorular. Bu beyitlerin içeriklerinden hareketle tür olarak hangisinden alındığı söylenebilir? Sakiname, saki içki dağıtıcısıdır. Bir tür garsondur. Sakinameler içki meclislerinden bahseder. Pendname daha önce çıktı. Neydi pendname? Öğüt kitabıdır. Nasihat verir. Surname, sünnet, düğün, nişan. Sefaretname, elçilerin gözünden yazılan seyahatnameler ve gözlem kitapları. Menakıbname, diğer adı velayetname. Şeyhlerin ve din büyüklerinin hayatını anlatır. Sana kemlik idene el iderse, e, anilükle utandır merdumana. Bırak dünya işin ahiret yükün tut. Yani burada bir nasihat veriyor. Şunu bırak, şunu ver. Yani kısacası bir tür e, tavsiye var. Buradaki tavsiyeleri biz ne olarak yorumlarız? Öğüt. Öğüt olarak yorumladığımızda bizi nereye götürür? Tabii ki pendnameye götürür. Devam edelim. Eğer iki yüz seksen ikinci soruya kadar geldiyseniz artık biraz yavaş yavaş sıkılmaya başlamışsınızdır. Çünkü muhtemelen denemelerde eğer şimdiye kadar çözdüğünüz sorulara notlar, sorulardan notlar tutup tekrar ediyorsanız çok ciddi anlamda yardımcınız olmuş ve aynı soruları görmüşsünüzdür. Ama sabredip sonuna kadar bakın, çok enteresan sorular da var testin sonunda. Bu parçada öğrencilerin okuduklarını söyledikleri eserler hangileridir? Cezmi ilk tarihi roman, Mürebbiye e, şeyin romanıydı. E, Gürpınar, Hüseyin Rahmi Gürpınar. İntibah Namık Kemal, Sergüzeşt, Sami Paşazade Sezai. Şıp Sevdi yine aynı şekilde adını unuttum. Gürpınar'ın e, henüz on yedi yaşında Ahmet Mithat Efendi'nindir. Eylül Mehmet Rauf'un ilk e, psikolojik romanı. Mavi ve Siyah özetinden de bahsettik daha önce. Ahmet Cemil, e, Halit Ziya Uşaklıgil. Araba Sevdası ilk realist roman Recaizade. Şık yine Hüseyin Rahmi Gürpınar. Birbiri, birbirini okudukları kitapları anlatan e, Türk Dili ve Edebiyatı bölümündeki öğrenciler arasında şu diyalog geçer. Benim okuduğum romanda babasının ölümünden sonra ailesinin ve teşviki, ailesinin de teşvikiyle Çamlıca'da vakit geçirmeye başlayan ve tek eğlencesi burada yaptığı gezintiler olan Ali Bey bir gün burada Mahpeyker adında bir kadın görür ve hayatı değişir. Kim bu Ali Bey ve Mahpeyker? İntibah, yani İntibah'ın baş karakterinden bahsediyor. Benim okuduğum dönemde ise Roma okuduğumda ise dönemin önemli sorunları olan esaret konusu. Esaret konusunda ne vardı? Dilber karakteri vardı. Dilber karakterini nasıl satıldığını ve kendini en son Nil Nehri'ne atıp nasıl öldürdüğünü anlatan ilk realist roman, şey ilk realist roman diyorum. Ee, önemli romanlardan biri olan Sergüzeşt romanı. Cevap bu yüzden Denizli.
Ee, şimdiye kadar bu eserlerin özetlerine değindik soruda. Şuna değinmemiştik. Ahmet Mithat'ın eseri bu. Bir yanlışlık eseri genel eve düşen on yedi yaşındaki bir kızın mutlu sonla biten bir hikayesidir burada anlatılan. Kızın adı Kolpi miydi neydi öyle bir şeydi. iki yüz seksen üç. Evet. Şuradaki eserlerin içeriği bizim için önemli. İlk bahsedeceğimiz eser Ayaşlı ve Kiracıları. Kimindi bu? Tabii ki e, Memduh Şevket Esendal. Memduh Şevket Esendal'ın bu eserinde Ayaşlı İbrahim Efendi adında Ankara'da oturan hmm, bir otel yöneticisi var. İbrahim Efendi'nin kiracıları var, otele gelip kalanlar. Onlarla olan münasebeti ve toplumun değişimi anlatılır burada. Matmazel Noralya'nın Koltuğu Peyami Safa'ya ait bir eserdir. Peyami Safa. Peyami Safa'ya ait bu eserde Doktor Ferit karakteri vardır. Ve o Doktor Ferit karakterinin delilik üzerine yaptığı çalışmalardan bahsedilir. Vurun Kahpeye Halide Edip Adıvar'ın eseridir. Halide Edip Adıvar'a ait bu eserde Aliye adlı bir karakter var. Bir öğretmen karakter. Aliye adlı öğretmen karakterin Fettah Hoca gibi, Sabri Efendi gibi köyün, kasabanın ileri gelenleriyle yaşadığı sıkıntılar, İzmir'in işgal edilmesi yılları ve en sonunda Aliye'nin linç edilip öldürülmesi. Çalıkuşu'nda Feride vardı, öğretmen Feride. Feride ve Kamuran'ın aşkı. Mahur Beste, daha doğrusu Vurun Kahpeye kime ait onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz muhtemelen ama Halide Edip Adıvar'a ait. Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin'e ait. Mahur Beste Tanpınar'a ait. Mahur Beste'nin içeriğine de değinelim. Burada Behçet Bey'in yalnızlığı anlatılır. Behçet Bey adında bir entelektüel müzisyen adamın oğlu ve insanlardan hoşlanmayan, kendini e, fil dişi kulesine kapatıp e, yalnızlığını ve asosyalliğini yaşayan bir adam portresi çizilir. Behçet Bey. Burada bahsedilen Neriman karakteri. Neriman karakteri bize apayrı bir roman verir. Hangi roman? Ee, şeyin Peyami Safa'nın Fatih Harbiye romanı. Fatih Harbiye. Fatih Harbiye romanında ne vardı? Neriman ve Şinasi vardı. Doğu ve Batı çatışması işlenir. Harbiye Batı'yı temsil eder. Fatih Doğu'yu temsil eder. İstanbul'un Fatih semti ve Harbiye semti. İki semt üzerinden Doğu Batı çatışması işlenir. Burada bahsedilen diyor ki hangisinde bu romanın yazarına ait başka bir roman vardır? Bu romanın yazarı kimdi? Tabii ki Peyami Safa. Peyami Safa hangisinde vardı? Matmazel Noralya'nın koltuğunda vardı. Hadi bakalım, öğretici bir soruydu. Devam edelim. iki yüz seksen dördüncü soruya geldik. Evet.
Ee, şuradaki e, kişilere ve eserlerine bakalım isterseniz. Nazım Hikmet toplumcu gerçekçi şairlerden biridir, fütüristtir. Güneşi İçenlerin Türküsü toplumcu gerçekçi şiirlerini topladığı eserinin adıdır. Necip Fazıl Kısakürek saf şiircidir, İslamcıdır, mistiktir, hece ölçüsünü kullanır. Örümcek Ağı onun kendi fikirlerini yansıtan, şiir hassasiyetini yansıtan önemli bir eseri. Mehmet Akif Ersoy daha önce bahsettiğim İslamcı, Safahat önemli bir eseridir. İçinde hangi bölümler? yedi bölüm vardı. Hakkın Sesleri, e, Gölgeler, Asım, Fatih Kürsüsü, Süleymaniye Kürsüsü falan gibi bölümler vardır. Ahmet Haşim Piyale onun şiir kitabıdır. Hatta Piyale'nin ön sözünde Ahmet Haşim şiirle ilgili bazı mülahazalar adlı bir yazısında saf şiirin nasıl olması gerektiğini anlatır. Tevfik Fikret Ferda şiirini gençlere yazar ve gençlerin gelecekte bu ülkeyi nasıl sahiplenmesi gerektiğine dair bazı tavsiyeler içerir. Evet, buna baktığımızda Asım'dan bahsediyor. Asım'ın nesli. Asım hangi eserin bölümüydü? Safahat'ın bölümüydü. Safahat kime ait? Mehmet Akif Ersoy. Asım'ın nesli. Asım adında bir genç var burada. O genç çok sert, İslamcı bir genç. Namaz kılmayanları döven, oruç tutmayanları gemiden aşağı atan bir genç. Babası Köse İmam Mehmet Akif'in arkadaşıdır. Ee, Mehmet Akif'e oğlunu getirir ki biraz nasihatte bulunsun diye. Yani bu anlatılan tabii ki manzum şiir şeklinde, manzum hikaye şeklinde anlatılır. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ının bir bölümüdür. iki yüz seksen beşinci soruya geçiyoruz. Evet. Buradaki şairleri bir tanıyalım. Orhan Veli Kanık, Garip akımının kurucularından biri. Ee, kendisi otuz altı yaşında vefat eden sade şiir, serbest şiir akımını başlatan en önemli şairlerden biri. Dranas, Tarancı, bunlar saf şiirci. Ahmet Muhip Dranas, Olvido, O Böyle İstemezdi Gölgeler, Ağrı Köpük şiiri ya da e, Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikestesini Kırık Saz diye te, günümüz Türkçesine uyarlamış. Cahit Sıtkı Tarancı Ölüm Şahidi, e, Ömrümde Sükût, Yaş otuz beş, Faruk Nafiz Çamlıbel Han Duvarları, beş hececiydi bu. Han Duvarları, Şarkın Sultanları, Sanat Şiiri ya da e, ne diyebiliriz? Çam Deviren ve e, Deli Ozan diye lakapları vardı. Ziya Osman Saba, e, mutluluk şairi, küçük mutluluklarla mutlu olan bir adam.
Ee, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Geçen Zaman, Nefes Almak, Eski İstanbul gibi eserleri vardır. Kendisi Yedi Meşalecidir. Saf şiirin devamıdır. Ee, Han duvarları diyor. Han duvarları bizi nereye götürür? Tabii ki Çamlıbel'e götürür. Kendi cümlesiyle oynayacak yaşta düşünen, okuyacak yaşta yazan bir çocuktu. O çağının geçmişte falan filan diyor. Evet, han duvarları bizi nereye taşıdı? Faruk Nafiz Çamlıbel'e taşıdı. iki yüz seksen altı. Evet. Savaşa karşıdır bütün çocuklar. Kışın kar altında her sabah. Tükenip erise de solgun nefesi. Yazın göğsü sırmalı fabrikalarda çarkları döndürse de yoksul evi. Burada bir toplumculuk var değil mi? Toplumsal bir konu ele alınıyor. Fakirlik, fukaralık, çalışmak, eziyet çekmek. Toplumcu gerçekçi şiire örnektir bu. İkinci yeni olsaydı dilinden pek bir şey anlamazdık. Hisarcı olsaydı halk edebiyatına dair imgeler ve hece ölçüsü görürdük. Garipçiler olsaydı toplumcu bir tarzda yazılmazdı. Toplumun hiçbir sorununa değinmezdi. Saf şiir olsaydı dil sade ama anlam imgeli olurdu. Redif kafiye olurdu ve biz hiçbir şey anlamazdık. O yüzden cevap çok açık. Şuna bakalım. Sembolistler masalımsı bir zaman ve çevre anlayışı, anlayışları sayesinde tabiata apayrı bir gözle bakmışlardır. Dış alemde gördüklerini değil, sezdiklerini yazmışlardır. Zaten amaçları tabiatı değil, onun izlenimlerini örtülü iç yüzünü vermektir. İzlenimcilik. Yani anlam kapalı olacak diyor, örtük olacak diyor. Bu açıklamaya göre bir, iki, üç, dört, beş hangileri sembolist bir anlayışla yazılmamıştır? Redif kafiyeye bakmamız lazım. Anlamın kapalı olması ve soyut olması bizim için önemli. Ne kadar günlük hayattaki somut konulara doğru gelirse o kadar sembolizmden uzaklaşır. Hüzün yükseliyor güler yüzle sulardan. Hüzün sulardan güzel e, güler yüzle yükselmez. Bu bir şair sözü, bu bir imge, bu bir hayal. Hayal bizi nereye atar? Sembollere, sembolizme atar. Kalınlaşan bir duvar da aramızda gece. Duvar aramızda hiçbir zaman kalınlaşmış bir duvar olamaz. Bu bir hayal. O zaman biz buna da sembolist diyoruz. Çünkü ne demek istediği çok net değil, imge var. Bazı günler bir gün sıcak bir güneş düşündürür kıza beklenen bir eş. Gayet sade değil mi? Güneşli bir günde bir insanın fikirlerini vermiş, garip şiirine yakın gibi. Hava karardı mı uzak sahillerde, dalgalar usul usul vurdu mu kıyıya? Bu da sade görünüyor. Sen uyu, sen ey uykulu savaşçı kumlar üstünde yorgun bir su ısıtıyor. Yorgun bir su ısıtmak ne demek ki? Bu bir imge, bu bir sembol değil mi? Hepsini şöyle sembolden eliyoruz. İki tane sembolist olmayan şiir örneği çıktı. üç ve dört. Cevap o yüzden Adana. Devam ediyoruz. iki yüz seksen sekiz.
Bir söz sanatı sorusu. Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor. Yine zindan oldu dünya başıma, gönlüm ateşlere yandı gidiyor. İki tane unsur birbirine benzetilmiş, dünya zindana benzetilmiş. Bu bir teşbih. O yüzden hemen teşbih arıyoruz. Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Güneş altında söylenmedik söz yokmuş, bu yüzden geceleri söylüyorum sevdiğimi. Bana kısmet değil dizinde yatmak, dizinde yatıp da yüzüne bakmak. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa bu soğuk taşlar alnımdaki ateşi. Üstüme lapa lapa kar yağıyor yerinden, yeniden yüreğim beyaz bir lale. Yüreğim neymiş? Beyaz bir laleymiş. Benzetme var mı? Var. Biz buradaki, buradaki bu tür benzetmeye teşbihi beli deriz. Teşbihi beli. Teşbihi beli ne demek arkadaşlar? Teşbihi beli şu demek. Ee, sadece benzeyen olacak ve benzetilen olacak. Yani arada herhangi bir benzetme edatı, benzetme yönü olmayacak. Sen bir aysın. Benzeyen ve benzetilen. Yürek beyaz lale, dünya zindan. Teşbihi beliği gördük. Cevap Edirne. iki yüz seksen dokuz. Evet. <clears throat> Bu dizeler içerikten hareketle evet hangisinden alınmış olabilir? Yine bir kitap yararlıdır herkese, daha çok kentleri yöneten meliklere. Bu mülkü yönetenlerin kimler olduğunu onlar gerekli olanları bilgeler söylüyor. Bu günümüz Türkçesine çevrilmiş. Konusuna baktığımızda devletin yönetiminden bahsetmiş. Yine yararlı herkese, daha çok kentleri yöneten meliklere, kentleri yönetmek. Bir tür siyasetname gibi görünüyor değil mi? Siyasetname. İlk siyasetname neydi? Tabii ki Kutadgu Bilig'ti. Divan-ı Lügati Türk bir sözlüktür. Atabetül Hakayık öğüt kitabıdır. Dede Korkut Hikayeleri hikaye ve destan arası bir şeydir. Divan-ı Hikmet dörtlüklerden oluşur. Cevap çok açık. Adana. Devam. iki yüz doksandayız. Evet, Şeyh'inin Harnamesi. Şeyhi on beşinci yüzyıl şairlerinden. Harname, Eşekname. Ee, Çelebi Mehmet'in gözlerini tedavi eder Şeyhi. Asıl adı Sinan'dır. Doktordur aslında. Kütahya'dadır. Ee, Çelebi Mehmet ona bir e, tımar verir. Yani bir toprak verir. Kütahya'nın Tokuzlu köyünde.
Bu bilgi bazen çıkar. Tokuzlu köyü. Tokuzlu köyünde verdiği tımarı almak için gider şeyhi yolda soyarlar. O da Harname adında eşek üzerinden insanları eleştirir. Bir eşeğin öküz olmaya çalışırken kulağını ve kuyruğunu kaybetmesinden bahseder. Nabi'nin Hayriyesi oğluna öğütler taşır. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı bir aşk mesnevisidir. Bahsettik defalarca diye açmıyorum. Nef'i'nin Siham-ı Kazası bir hicivdir, eleştiri kitabıdır. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necatı bir mevlittir. Bir edebiyat söyleşisinde konuşmacılar divan edebiyatındaki şairleri farklı eserleri özellikle tanıtmaktadır. Bu söyleşide şöyle bir konuşma geçer. Sosyal ve kültürel hayatın tahlilinde pek çok eğitsel beyit içeren bu eser çocuk edebiyatı ve çocuk eğitimi alanında ilk temel eserlerden biri olarak bilinmektedir. Şair ve eseriyle hayat tecrübesini oğluna ve oğlu ile birlikte bütün çocuk ve gençlere aktarmıştır. Enteresan. Ona göre şiir hayatta karşılaşılan sorunların ve günlük yaşamın içinde olmalı, insandan ve toplumdan konulardan uzak olmamalı. Bir düşünce anlatmalı, bu yönüyle toplumu eğitmelidir. Bu düşünceden hareketle onun şiirleri hayat ile ilgili çözümler üretmeye çalışan, nasihat veren didaktik yapıdadır. Şair yedi yaşındaki oğlu Ebu Hayr Mehmet Çelebi, buradaki Çelebi Mehmet Osmanlı'daki değil, oğluna öğüt veriyor. Oğluna öğüt veren kişi kimdi? Nabi'ydi. Nabi'nin eserinin adı Hayriye'ydi tabii ki. Evet.